Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı bir bükme çörek tarifi vermek istiyorum. Şöyle tel tel ayrılan nefis haşhaş tadıyla harika bir çörek tarifi. Hemen yapılışına geçelim. Bir bardak ılık suda bir yemek kaşığı kuru mayayı ya da bir paket kuru mayayı diyeyim. Ee, erittim. Böyle köpürttüm. Köpürttükten sonra içerisine iki su bardağı ılık süt, üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz ve bir su bardağı sıvı yağ ve de bir yumurta beyazını koyup bu şekilde karıştırdım. Mayayı direkt de kullanabilirsiniz, instant mayayı. Ee, ama ben yaş mayayı ve e, kuru mayayı öncelikle birazcık eritiyorum ve kabarmasını bekliyorum. Mayayı eriterek daha güzel sonuçlar aldığıma inanıyorum. Ben bu deneyimlerimden bunu çıkardım. Ama sizler eritmeden de unun üzerine döküp kullanabilirsiniz tabii ki. Yaş maya kullananlar yarım paket yaş maya kullanabilirler. Ardından ununu yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Yoğurdukça ekliyorum. Çünkü unu birden ilave edip sert bir hamur olmasına müsaade etmiyorum tabii ki. Toplamda yedi su bardağı kadar un aldı benimki. Sizler de kontrollü eklerseniz kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar ununuzu eklemeye devam edin. Ve de güzel bir şekilde yoğuralım. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız sonuçta o kadar güzel olacaktır. Bu yüzden olabildiğince yoğurmanız gerekiyor. Yaklaşık olarak beş dakika e, unu ilave ettikten sonra yoğurun arkadaşlar. Ardından üzerine bir streç folyo çekip oda sıcaklığına göre değişir ama yarım saat ile bir saat arasında mayalandıralım. Hamurum çok güzel mayalandı görmüş olduğunuz gibi. Hafif unladığım tezgahta şöyle bir iki tur çevirerek iyice yoğuruyorum ve gazını alıyorum hamurumun. Ardından bezelere ayıracağım. Toplamda bir büyük tepsi, bir de küçük tepsi çıkıyor arkadaşlar çörek. Ben büyük tepside yaptığımı sizlere bu, burada göstereceğim. Bir de arka planda küçük tepsiyi de yaptım. O da aynısı oldu. Aynı çöreği yaptım ama burada bir tepsi için toplamda sekiz beze kullanacağız. Bunu göstermek istiyorum. Hamurumu eşit bezelere bölüyorum. iki tane beze de küçük tepsi için gitti. Bunu sekiz ya da on beze de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış ama bence bir tepsiye sekiz beze yeterli oluyor. Hamurumu portakal büyüklüğünde bezeleri ayırıyorum.
Bezelerimi şimdi kenara alıyorum. Haşhaşımı hazırlayayım. Haşhaşı bol kullanıyorum arkadaşlar. Bir kase kadar haşhaşın içerisine birazcık zeytinyağı koydum ve de onu iyice karıştırdım. İyice incelttim ki rahat sürebileyim. Ceviz içi koyabilirsiniz, tercihinize bağlı ve de toz şeker koyabilirsiniz. Bu da tamamen sizin tercihinize bağlı. Her bezeyi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi servis tabağı büyüklüğünde açalım ve de üzerine bolca haşhaş sürelim. Sürdüğümüz yufkaları da bezeleri de bir kenara alalım. Bütün sekiz bezeye de aynı şekilde servis tabağı büyüklüğünde açacağız ve üzerine e, haşhaş sürüp kenarda bekleteceğiz. Bütün bezelerimi aynı işlemi yaptım. Servis tabağı büyüklüğünde açıp üzerlerine haşhaş sürdüm ve üst üste biriktirdim. Son katı da servis tabağı büyüklüğünde açıyorum ama üzerine haşhaş sürmüyorum arkadaşlar. Onu gördüğünüz gibi altını hafifçe unlayarak elimle büyütebildiğim kadar büyütüyorum. İncelttikçe inceltmeniz gerekiyor. Ne kadar tel tel olmasını istiyorsanız o kadar çok inceltmenizde fayda var. Merdane de kullanabilirsiniz elbette ama ben merdanedense elle inceltmeyi daha uygun görüyorum. Fazla ezilmiyor. Katları daha rahat sayılıyor çünkü bu şekilde. Etrafından e, eşit oranlarda incelterek, elimle bastırarak inceltiyorum.
Yaklaşık olarak bir buçuk iki santim kalınlığında açtım hamurumu. Şimdi ise iki santimlik iki parmaklık e, genişliklerinde şeritler kesiyorum rulet yardımıyla ve kendi etrafında bu şekilde çevirerek tepsiye diziyorum. Şöyle siz de videoda görün, zaten kat kat olduğu için kendi etrafında çevirdiğimde bu şekilde büktüğümde güzel bir görüntüsü oluyor. Kendi, e, kendiliğinden oluşan bir görüntü. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlandırıyorum arkadaşlar. Videolarım uzun diye isyan etmeyin diye. Tepsiye bu şekilde diziyorum. Bütün şeritler, şeritler bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Çok fazla çevirmeyin. Çünkü o siyah beyaz şeritler birbirinin ardı peşi sıra sıralanarak gelsin arkadaşlar. Hepsini bitirdim. Şimdi tepsi mayasına bıraktım. on beş dakika yaklaşık olarak dinlendirdim. Gördüğünüz gibi kocaman kabardılar. Üzerine az önce hamuruna koymadığım yumurtanın sarısını beyaz kısımlarına gelecek şekilde özellikle sürüyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Arkadaşlar tam tarifi açıklama kısmına yazacağım. Lütfen oradan bakabilirsiniz. Sizler de beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Fırından çıktı çöreğim, şöyle görün. Tel tel ayrılıyor. Harika bir lezzeti var. Oldukça da yediren bir tarif. Sizler de beğendiyseniz lütfen deneyin arkadaşlar ve bana yazın. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın.